Aşağıda bölgede yer alan ağacın yıllara göre halka genişlikleri ve yağış miktarını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Burada grafiğimiz var. Buna göre hangi... Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlarım için ben Tuana. Bugün sizler için lgs öğrencisi olacağım. Bir akşamımı lgs öğrencisi gibi çalışarak geçireceğim arkadaşlar. Bu arada bu videoda kullanacağım yayınları sizler için önceden özel olarak inceledim. Sizlere onları da göstereceğim. Kitabı şimdiden almak isteyenler açıklamadaki linkten satın alabilirler. Bu arada sizler için çok güzel bir şey düzenledik. Bu kitabın yayınlarıyla beraber 30 şanslı takipçime bu kitaplardan gönderecekler. Çekiliş şartları yine açıklamada arkadaşlar. Şimdi de yine söyleyeyim. Çekiliş şartları Dinamo Yayınları Instagram hesabına, Tuana Zeybek Official Instagram hesabına ve tuanazeybek._ hesabımı takip etmek açıklamada bulabilirsiniz. İsterseniz bir an önce kitapları incelemekle videomuza başlayalım. Bu tarz ders çalışma vlogların, bu tarz kitap çekilişlerin devamını istiyorsanız videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kitabımız bu şekilde alışılmışın dışında bir kapağı var arkadaşlar. Dinamo Yayınları'na ait Predator Soru Bankası. Şimdi bu kitaptan bahsetmeye başlayacağım. İlk öncelikle şöyle bir şey var. Bu kitap benim çok sevdiğim hem akıllı tahta uyumlu hem de video çözümlü. Yani bunu okulda da kullanabilirsiniz öğretmenlerinizle. Hem de evde takıldığınızda soruları kare kodu okutarak video çözümlü olarak da bakabilirsiniz arkadaşlar. Kitabı inceleyecek olursak ilk öncelikle kitabımızı açıyoruz. Burada gördüğünüz gibi konu dağılımlarımız var, kazanımlarımız var. Bu arada matematikle Türkçeyi inceleyeceğiz. Fenden de sizler için soru çözeceğiz. Çünkü fende çok güzel bir özellik var. Onu da fene gelince açıklayacağım videoyu. O yüzden oynatmadan izleyin arkadaşlar sonuna kadar. Matematikte şu şekilde. Bu sol tarafta problem temelli, sağ tarafta geometri temelli sorular bulunuyor. Hem de sorular gördüğünüz gibi yeni nesil sayfada iki soru şeklinde bulunuyor arkadaşlar. Benim hoşuma giden şey şu. Bu kitap mesela şu şekilde açılan bir kitap değil. Yan açılan bir kitap ve nedense bu değişik alışılmışın dışında olduğu için benim çok hoşuma gitti bir öğrenci olarak. Ki lgs öğrencisi de olsaydım bu şekilde renkli, yeni nesil ve değişik bir kitapta soru çözmeye gerçekten bayılırdım diye düşünüyorum. Hem dediğim gibi problem hem de geometri temelli sorular bulunduruyor içinde arkadaşlar. Matematik bu şekilde. Şimdi Türkçe'ye bakalım.
Türkçe de yine aynı şekilde akıllı tahta uyumlu video çözümlü. Burada kare kodu var arkadaşlar. Şimdi Türkçe'de de önde yine kazanımlarımız var. Burada da bu şekilde yine sorular var ve bunun nasılmış özelliği? Bunun soruları edebi metin temelli ve otantik temelli diye. Gerçekten çok güzel. Türkçe'de bir sayfada soru daha fazla diye gördüm. Evet, 4 soru var sayfada arkadaşlar Türkçe'de de. Ama sorular yine rengarenk, yeni nesil, gerçekten çok ilgi çekici sorular. Gerçekten bu sorulara bayıldım. Dönüşüm temelli, otantik temelli sorular var. Evet, dönüşüm temelli, otantik temelli. Yani gerçekten ben soruları çok beğendim arkadaşlar. Geçen seneki bir LGS öğrencisi olarak. Bu arada 2022 LGS öğrencileri de içten böyle sevgilerimi yolluyorum, enerjilerimi yolluyorum, bütün motivasyonumu yolluyorum. Başarılar diliyorum. Umarım hepsi istedikleri yeri kazanırlar. Özellikle çalışan kazansın diyorum, hak eden kazansın diyorum ve devam ediyorum arkadaşlar. Sene başından sıkı tutarsanız gerçekten güzel bir sene geçirirsiniz. Şimdi gelelim fen bilimleri kitabımıza. Fen bilimleri kitabımızda yine aynı şekilde akıllı tahta uyumlu video çözümlü. Burada kare kodumuz var. Yeni nesil soruları var tabii ki. Ve fen bilimleri kitabımız deney temelli, yaşam temelli sorular, grafik ve tablo yorumlama soruları var. Yani gerçekten çok kapsamlı bir kitap açıkçası. Bir öğrenci olarak gerçekten çok güzel kazanımlarımız var arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi, şimdi bu kitabı size detaylı bir şekilde incelemek istiyorum. Sol tarafta deney temelli, sağ tarafta da yaşam temelli sorularımız bulunmakta. Ek olarak arkadaşlar grafik yorumlama sorularımız da burada mevcut. Sayfada 2 ila 3 soru arasında sayfada değişiyor. Ve gördüğünüz gibi yine yeni tip sorular. Tam LGS'de çıkabilecek tarzda sorular var arkadaşlar bu kitapta. İsterseniz bu kitaptan birazcık soru çözmekle yani bu kitaptan birazcık soru çözelim arkadaşlar sizler için.
Tuana, yaşama dair şu soru.
Mesela ne çözsek? Şu soruyu çözeyim.
Bak ağaç görsek değil mi?
Evet.
Görür görmez dikkatimi çekti. Çünkü gerçek hayatla da çok uyumlu bu.
Hemen bunu, evet. Zaten
Yaşam temelli olması sanırım bununla alakalı.
deney temelli ama bu.
Deney temelli ve yaşam temelli. Çünkü hani sen ilk okuduğunda merak ettim ben. Ne demek acaba yaşam temelli, deney temelli diye ama şimdi bu soruyu görünce hemen ne demek istediğini aslında anladım.
Evet, şimdi hemen bunu bakalım arkadaşlar. Aşağıda bölgede yer alan ağacın yıllara göre halka genişlikleri ve yağış miktarını gösteren grafik aşağıda verilmiştir. Burada grafiğimiz var. Buna göre hangi yıllar arasında ağaç halkalarının genişliği yağış dışında başka bir etkenden etkilenmiş olabilir? Şimdi bu ne demek istemiş bize? Ona bakalım hemen. Şimdi Bir kere ilk yağış, yağmurlu sezonlarda halkamız şu şekilde orta bir genişlikte, yani bunun ya da çok düşük şeyle orantılı olması gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Kuru sezonlarda yağmurlu sezonlardan daha geniş bir halka görülüyor. Yani mesela arkadaşlar ne demek istiyorum? Mesela 2010'dan, hatta şuradan örnek vereyim mesela ben size. Şurada mesela yağmur en az ya arkadaşlar. Burada halka genişliği daha fazla olması gerekiyor. O yüzden 1996 ile 1998 arasında farklı bir şeyden etkilendiğini düşünüyorum. Hemen kontrol edelim. 26-8. Bakalım inşallah doğrudur. Bu arada bu bir dakika, kaçıncı test? Birinci test ama hangi ülkede? Birinci test. İklim ve hava hareketleri. Test 1 8. Bir dakika, test 1 8. Bolu diyor, Bolu diyor. Arkadaşlar yanlış mı yaptım şu an soruyu? Şu an soruyu yanlış yaptım. Geçen sene konuları unutmuş olabilirim. <laughs> Gibi arkadaşlar soru gerçekten zor bir soruydu. Yani yapılabilir ama kafama hani hızlı çözülebilecek bir soru değil. Bu şekilde bir yanlış yaptığımızda mesela 8. soru. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Uygulamamızı indiriyoruz. Kare kodumuzu okutuyoruz ve sorumuzu nasıl yapıldığını izleyerek öğreniyoruz arkadaşlar. Bence sizlerle beraber bu videoyu bitirmeden önce bir soru daha çözmek istiyorum bu kitaptan. Çünkü gerçekten çok zevkli bir kitap arkadaşlar. Biraz arkalara gidelim. Ne dersiniz? Mesela buradan bir şey çözelim. Ne çözelim? Bunu çözelim mi? Hayır, durun. Ametaller falan şimdi unutmuş olabilirim. O biraz ezber işi. Ezber işi arkadaşlar. Bakalım ne çözsek. Şimdi bir tane deney temelli çözdük ya arkadaşlar. Ben sizin için bir tane de yaşam temelli çözeyim. Yaşam temelli soruları da az çok görün. O şekilde kafanızda daha çok şey oluşsun. Yaşam temelli nasıl oluyor, deney temelli nasıl oluyor diye oluşsun arkadaşlar. Sonra bir tane de şey çözeriz. Grafik yorumlama çözeriz. O zaman şuradan bir soru, şuradan bir soru hemen çözelim bunu. Şimdi ilk önce yaşam temelliyi çözelim. Verilenlere göre aşağıda yapılan yorumlamalardan hangisi yanlıştır? Şimdi bilgi, Müslümanlar Ramazan aylarında oruç tutarlar. Doğru. Tutulan orucun süresi gündüz süresiyle orantılıdır. Aşağıda iki farklı yılda Ramazan ayı başladığında dünya konumları ve dünya üzerinde oruç tutulan 4 farklı ülke verilmiştir. Okey. İki farklı yılda.
Tamam. 2015 yılında Ramazan ayı başladığında dünyanın konumunu görüyoruz. 1999 yılında Ramazan ayı başladığında dünyanın konumunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi verilenlere göre bunlardan hangisi yanlıştır? K ülkesindeki 1999 yılında oruç süresi 2015 yılındaki oruç süresinden daha kısadır demiş. Bu doğru arkadaşlar. 1999 yılında M ülkesindeki oruç süresi N ülkesi oruç süresinden kısadır. Doğru, zaten burada da az çok gördük. 2015 yılında K ülkesindeki oruç süresi L ülkesindeki oruç süresinden uzundur. Bakın arkadaşlar, K ve L nerede? K, L. Bu da doğru. Zaten Denizli doğru. Yine de bakalım. M ülkesindeki 2015 yılındaki oruç süresi 1999 yılındaki oruç süresinden daha uzundur demiş. Bu yanlış arkadaşlar. Daha kısadır olacaktı. Cevabımız Denizli. Kontrol etmeden önce şuradan da bir soru çözelim. Aşağıda dünya üzerinde farklı noktalarda yer alan K ve L şehirlerine ait grafikler verilmiştir. K ve L şehirleri için çizilen ışıkları çizilmiştir. Okey. Şimdi neydi arkadaşlar? Size hemen bir küçük mevsimlerin oluşumundan tekrar edelim. Ne kadar hava sıcaksa, yani güneş ışınları oraya ne kadar çok dik geliyorsa gölge boyu o kadar kısaydı. Yani burası direkt zaten kuzey yarımküre oluyor. Birim yüzeye düşen enerji miktarı burada fazla. Bu da neresi şu an pek şey yapamadım. O yüzden soruyu okuyalım, ona göre devam edelim. K şehrinde 12'de birim yüzeye en fazla enerjinin düştüğü tarih 21 Haziran'dır. Zaten kuzey yarımkürede birim yüzeye en fazla enerjinin düştüğü tarih 21 Haziran. Burayı da kuzey yarımküre olarak bulduğumuza göre cevabımız Adana'dır arkadaşlar. Hemen kontrol edelim. Bu arada mevsimlerin oluşumunda kendime daha çok güveniyorum. O yüzden iki sorunum da doğru olduğunu düşünüyorum. Bu konuyu severim arkadaşlar. Çünkü kolay. ABD'ymiş. ABD, evet. Gördüğünüz gibi doğru arkadaşlar. Bu test kitaplarını dediğim gibi 30 tarihli bizim yani minnoş takipçilerimize dağıtacaklar. O yüzden çekilişe katılmayı unutmayın. Açıklamada şartları var. Ama bu kitapları beğendiyseniz, çekilişte de şansınız yaver gitmediyse bu kitapları açıklamadaki linkten satın alabilirsiniz. Ama bu şansınız yaver gitmedi demekle bitmez. Çünkü bu sene sizlere bir sürü kitap çekilişi yapmak istiyorum arkadaşlar. Sizlere yararlı olması için. O yüzden beni takipte kalıyorsunuz. Videolarıma like atıyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.